Salata da hazır.
Alayım tabağı.
Kuru fasulyeye de bayılırım biliyor musun? Pilav da var mı yanında?
Var var, merak etme.
Al Serkan.
Teşekkür ederim.
Oo, Serkan'a da bayağı torpilli bir tabak yapılmış. Bizim de karnımız açtı ama neyse. Yeriz artık.
Ay Songül, Mert'e de koysana. Ay o da aynı Kader gibi obur.
Vallahi hayır demem.
Oh, mis gibi kokmuş ha. Ama ben size katılamayacağım, çıkmam lazım, işe geç kalıyorum.
Kardeşim nereye gidiyorsun? Sen işi bırakmadın mı?
Kafedeki iş bitti de benzinliğe devam. Bugün gece vardiyasındayım.
Vallahi Süpermen gibi çocuksun harbi.
Kafeden ayrıldın iyi olmuş Güney. Yani en azından sınavdan aldığın sıfırı telafi edersin.
Güney sınavdan sıfır mı aldın? Geçen günkü sınav bana çok iyi geçtiğini söylemişti.
Ya aşkım ben sen üzülme diye öyle söyledim. Boş kağıt verdim sınavda. <laughs> Uyuyakalmışım.
Olmuyor işte Güney. İşte okulu aynı anda yürütemiyorsun.
Nasıl olmuyor ya? Gayet de güzel oluyor aşkım. Merak etme ben telafi edeceğim onu. Ama şimdi çıkmam lazım, işe geç kalıyorum. Hadi afiyet olsun size.
Kolay gelsin kardeşim.
Evet.
Kader? Ne oldu?
Çok iyi görünüyorsun da kansızlığın geçmiş gibi.
Evet geçti, iyi şimdi.
Kader, öyle bakma sana.
Salata ister misin?
Kader, hadi gel beraber pilavı getirelim.
Üf, niye beraber getiriyoruz? 5 tane mi var?
Ya Kader. Gel. Turşu falan da var, yardım edersin hadi.
Afiyet olsun.
Ya biz seninle ne konuştuk? Ne yapıyorsun ya?
Ya ne yapayım Songül, elimde değil yani, tutamıyorum kendimi.
Ya tutacaksın kendini, tutmak zorundasın. Niye anlamıyorsun?
Ya tamam, deneyeceğim.
Ay Cemre de ben de kızlara yardım edeyim dedi ama sen otur dedim, dinletemedim.
Siz bir şey konuşuyordunuz, ben böldüm galiba.
Yo. Bir şey konuşmuyorduk ki.
Nasıl yo? Bayağı ben gelince sustunuz Songül. Ne oluyor ya? Ne saklıyorsunuz siz benden?
Hiçbir şey saklamıyoruz ya. Bir şey de konuşmuyorduk zaten.
Kader yalan söyleme, var bir şey.
Üf, ya tamam, var bir şey. Tamam artık madem anladı söyleyelim yani. Ya bak Cemre, biz bir şey duyduk ve çok üzüldük. Neriman Hanım'dan bahsediyorum. Neriman Hanım'ın hani test sonuçları vardı ya, onları duyduk.
Ha, iyi çıkmıştı.
Yok, iyi değilmiş, kötüymüş. Yani Hedoş da yalan söylemiş tabii Neriman Hanım üzülmesin diye, iyi diye.
Nesi varmış?
Kolesterolü varmış. Kolesterolü löp löp yiyor tabii ki etleri. Yani 3 şekerli de çay içiyor o yaşta. 3 şekerli çay içerse tabii ki de kolesterolü olur. Öyle değil mi?
Siz buna mı üzüldünüz?
Yani.
Ay canım, o da yani boğazına hakim olursa düzelir. Da siz bunu benden neden sakladınız?
Üzülme diye.
Ben üzüleceğim.
Ya sen seversin sonuçta Neriman Hanım'ı.
Kader ben mi severim? Saçmalama.
Ben severim.
Aman neyse canım ya. Ay konuştukları buymuş işte Cemre'cim. Biz de içeri geçelim artık. Yemekler soğumasın. Sen sonra bana İngilizce çalıştıracaksın değil mi?
<laughs> Tabii ama önce yemek, sonra İngilizce tabii ki, değil mi?
Ay kader ya. Hep yemek, hep yemek biliyorsun. Hadi bana pilavı ver.
Sen de turşuları kap Songül. Hadi hadi gel hadi.
Ya ne kadar sana inanamıyorum ya. Bula bula Neriman Hanım'ı mı buldun?
Ya ne yapayım, aklıma bir şey gelmedi. Sen söyleseydin kolaysa.
Ay, gerçekten sana sinir oluyorum.
Ne yaptım ben?